Bitman Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere bahsedeceğim coin Jupiter Coin, biliyorsunuz ki dün itibariyle Binance'da listelendi. Şu anda da anlık fiyatı 0.58 dolar seviyelerinde. Daha önce de yapmış olduğum gibi Manta Coin'i 2 dolar seviyelerinden vermiştik. 4 dolar seviyelerine yine TI'da 2 dolar seviyelerinden verip 20 dolar seviyelerine kadar getirtmiştik. Tabii ki de Altlayer projesinin videosunu da yaptım. Ve tabii ki de bununla ilgili halen bir düşüş var. Bu düzeltmeler bir alım fırsatı olduğunu da bu video içerisinde zaten belirtmiştim. Bugün de Jupiter Coin'e değineceğiz arkadaşlar. Jupiter Coin'de fiyatlar ne kadar ilerleyebilir? Alım fırsatları nerelerdir? Bu gibi konulara elimden geldiği kadar değinmeye çalışacağım. Öncelikle hızlı bir şekilde videoya başlamak istiyorum. Arkadaşlar Jupiter Coin nedir? Öncelikle ona gelmek istiyorum. Jupiter Coin bildiğiniz bir DeFi projesinin bir borsa tokeni diyebiliriz ve bu borsa tokenini de yine Twitter sayfası vesaire incelediğimizde gerçekten de çok ama çok sağlam bir proje, gelecek vadeden proje ve Solana'nın da aynı zamanda çalışmakta. Dediğim gibi buraya kadar okeyiz ve şu anda da bir token toplam arzına baktığımızda da arkadaşlar 10 milyar adet olduğunu, dolaşım arzının ise 1 milyar 350 milyon adet olduğunu görüyoruz ve piyasa değerinin ise 797 milyon dolar, yani neredeyse 800 milyon dolar diyebiliriz. Ama bu piyasa fiyatı arkadaşlar bana çok ama çok yüksek geldi. Biliyorsunuz ki yine Binance'da birçok coin listelendi ama bu kadar yüksekten açmadı. Genelde 350-400 milyon dolar seviyelerinden açıp 600-700, 1 milyar 2 milyar dolar seviyelerine kadar çıkmıştır. Dediğim gibi şu anda bir alım yaptım mı? Herhangi bir alım yapmadım Jup Coin'de. 0.54 seviyelerine kadar da indi. 0.55 seviyelerine kadar indi sabah itibariyle de. Ama şu anda da halen de biraz daha düşüşü bekliyorum. En azından bir 200 milyon dolarlık bir satış daha yiyeceğini ve aşağı doğru bir hareket edeceğini düşünmekteyim. Ama ondan sonra arkadaşlar proje gerçekten de çok güzel gelecek vadeden bir proje olduğu için orta, uzun, kısa vadede de güzel kazandıracağını düşünüyorum. Zaten işlem aldığımda bunları Twitter sayfamda, aynı zamanda da Telegram kanallarımda da paylaşacağım. Yine oradan da aktif olarak takip ederseniz anlık bildirimlerden de haberdar olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar dediğim gibi biraz daha düzeltme bekliyorum. İnşallah düzeltmeler gelir. Bu düzeltmeler de ne kadar? 48-49 sentler. Buralar güzel bir alım fırsatı olacaktır ama kademeli alım. Bakın burada kademeli alıma çok dikkat edin. Bazı videoyu anlamayan kişiler gidiyor, ben 48 sent dedim diye tüm parasıyla 48 sentten alıyor. Arkadaşlar ben yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Ben kendi açımdan söylüyorum. 48-49 sente düşerse bir miktar, örnek veriyorum 10.000 dolarım varsa ben 3-4 bin dolarlık bir alım yaparım. Veya 100 dolarım varsa 40 dolarlık bir alım yaparım. 48-49 sente düşerse. Bu şekilde bir alım yapmayı planlıyorum. Daha sonra 1 dolar seviyelerini arkadaşlar çok hızlı bir şekilde aşacağını düşünmekteyim. Yani 1 dolar seviyelerine şöyle Bitcoin'de zaten genel bir piyasanın durumuna baktığımızda da arkadaşlar dediğim gibi şu anda piyasada da bir yükseliş var. Hemen coin360.com'da da genele bakalım. Şu anda Bitcoin 42-43 bin seviyelerinde gidip gelmekte. Bu da Jupiter Coin'in de eğer Bitcoin'in bu şekilde devam etmesiyle birlikte 2 gün veya yarından itibaren de yukarı yönlü bir yükseliş gelme ihtimali çok ama çok yüksek arkadaşlar. Şu anda halen daha fiyat dengeleri biraz sıkıntılı. Fiyat dengeleri dediğim gibi biraz daha düşerse 51-52 sentlerde değerlendirilebilir. Ben dediğim gibi güzel bir pozisyon alacağım ve 1 dolar seviyelerine kadar tutmayı da planlıyorum ve dediğim gibi proje sağlam olduğu için de ilerleyen zamanlarda güzel kazandıracağını düşünüyorum ve radarımızda olması gereken projelerden de bir tanesi arkadaşlar. Şu anda piyasa hareketi 2 dolar seviyelerinden aşmıştı. Kısa zaman içerisinde bu ne kadar olur, tabii ki de 10 gün olabilir, 15 gün olabilir. Bu sürelerde 1 dolar seviyelerine gelmesini beklemekteyim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Burada bilgilerimi de paylaştım. Yeni tokenlerinde kilit açılımı vesaire bu bilgiler halen daha bir sitelerde araştırdım ama bulamadım arkadaşlar. Bu bilgiler daha belli değil. Belliyse de ben onlara ulaşamadım. O bilgileri de ben gene Twitter, Telegram'dan paylaşacağım. Zaten o bilgileri de ulaştığım takdirde hızlı bir şekilde pozisyonumu alacağımı da buradan belirtmek isterim. Ve videoyu burada noktalıyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.